Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yine alıntı bir yazı okuyacağım. İnşallah beğenirsiniz. Saksıda büyüttüğün çiçeğin olmak isterdim. Hani o her gece derdini anlattığın. Yahut başucundan ayırmadığın ve okumaya doyamadığın kitabın olmak isterdim. Dinleyip dinleyip başa sardığın müzik listesindeki en sevdiğin şarkı olmak. Yağmurdan sonra çıkan gökkuşağı gördüğünde yüzündeki oluşan tebessüm olmak. Hani kimsenin kimseyi anlamadığı zamanlar olur ya, öyle zamanlarda kaçtığın sığınağın olmak isterdim. Belki ağlayan bir çocuğu gördüğünde sızlayan vicdanın olmak. Belki de bir kedi ya da bir köpeğin başını okşadığındaki merhametin olmak. Sevgiden bahsedildiğinde ya da konu güzel şeylere geldiğinde aklına ilk gelen kişi olmak isterdim. Özlediğin olmak isterdim. Düşündüğün kişi olmak, sevdiğin kişi olmak isterdim. Ama, ama her şeyden önce sen olmak isterdim. Senin olmak isterdim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.